Dayıcım, burada bir savaş olmuş. Yani zombi salgını falan da olabilir. Yani enteresan olaylar var çünkü. Şimdi birkaç örnek göstereyim size. Evet, tahterevalli özellikler. Bu taraf aslında çok da fena değil. Biraz kırık falan. Öbür taraf yok, evet. Tutma yeri zaten yok. Oturak sanki varmış bir zamanlar gibi. Betonuyla birlikte sökmüşler. Kimler sökmüş diyorsanız, evet, canavarlarımız burada dağılmış durumdalar. Hala kalanlara zarar vermeye devam ediyorlar ve bütün şartları zorlayarak eğlencelerine bakıyorlar. Ardından şurada sadece tutma yerleri yok. Burada çok sıkıntı var diyemeyiz. Sadece tutma yerleri koparmışlar. İhtiyaçları yok çünkü. Burada tuzağa kurban giden biri var. Altı patlamış, yani mayın olduğunu düşünüyoruz. Bir salıncak daha. Sanırım birilerinin sırasını zorla almışlar ama yanlış kişinin sırasını almışlar. Çünkü bir intikam alınmış gibi görünüyor. Zaten burada iki tane varmış. Yorumu yapabiliriz. Herhalde yapabiliriz yani. Hala kalan parkın en azından tadını çıkarmaya çalışan tatlı çocuklar var. Bu şartlara pek alışık olmayan, daha çok evde ya da <laughs> teyzesinin deyimiyle zengin züppesi ya da iyi şartlara alışmış bir bebek var.
Zengin züppesi var. Bebek var.
Şu an şaşkın, pek eğlendiği söylenemez.
Hadi hıp hıp yap.
Ama bu espriye bayılıyorum.
<laughs>